Merhaba arkadaşlar. Sonunda işini hakkıyla yapan ustaları bulmuşuz. Akşamüstü bir kontrole geldim. İlk kat boyamız atılmıştı. Yine sıkıntılı olan yerler satenlenmiş. Şu üstte bir kabartı vardı. Burada da bir çiziğimiz var. Ufak bir çizik. Burada da aynı kabartı vardı. Kazıdım. Şimdi ustamız geldiği zaman bunu görecek. Burada da yapılması gerekeni yapacak. Sadece salonda burada vardı. Gerçekten muazzam dört dörtlük bir iş çıkmış arkadaşlar. İnanın böyle olduğu zaman gerçekten iş içimize siniyor. Mutlu oluyoruz. Yaptığımız işten keyif alıyoruz. Satarken de gönül rahatlığıyla satıyoruz, içimize sinerek satmış olacağız yani. İnşallah bütün işler bu şekilde yürür. Böyle ustaları hep görmek istiyoruz açıkçası. Şöyle bir mutfağa gezelim. Mutfağa baktım. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi size ustanın işinde ne kadar titiz olduğunu göstereceğim. Bura komple mutfak tezgahı, mutfak dolapları olacak. Aynı şekilde duvarlara bakıyorum, pürüzsüz. Her şey buralarda yapılmış. Burada mesela mutfak alnı ya seramik olur ya cam olur. Burada bile şurada hafif kabartı vardı. Biliyordum normalde. Bu kabartıları da kaldırmış, yeniden satenlemiş. Yani buraya tezgah yapılacak, seramik yapılacak dememiş arkadaşlar. Bu işin de gerçekten iyi olduğunu, titiz olduğunu gösterir. Çoğu usta bunu yapmaz. Hatta söylesen bu şekilde ileri sürer. Buraya zaten şey yapılacak, yapmaya gerek yok der, geçer. Ama hiç ben söylemeden oradaki kabartıyı kendi halletmiş. Ustanın titiz olduğunu böyle ufak tefek yerlerden anlarsınız arkadaşlar. Özellikle mesela örnek vereyim. Şu bölgeler direkt işçilikte ustanın titizliğini gösteren yerlerdir arkadaşlar. Direkt hiçbir yere bakmanıza gerek yok. Şu araya bakarsınız. Bu araya. İşte bu titiz ustanın işçiliğini gösterir arkadaşlar. Eğer burada da aynı şekilde iki kat boya atmış, burada da düzgün geçmiş, nasıl olsa görünmüyor diye atlamamış, baştan sağdan yapmamış. Sadece bu iki yerlere, böyle basit olmayan yerlere bakarsanız ustanın işçiliğini, titizliğini görmüş olursunuz.
Dün akşam işaretlenen yerler onarılmış. Şurada bir çiziğimiz vardı. Alçılanmış. Burada bir kabartımız vardı. Kazımıştık. Burada yapılmış. Şimdi kestirmeler ve ikinci kat boyaları atılıyor. Bu şahane işçiliği çıkaran ustalarımız da burada. Ustam, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bir daha böyle kötü işçilik yapıp da üzmesinler.
Evet, bu ikinci sefer girişimiz. Daha önce iyi bir işçilik çıkmamıştı. Sonunda çok şükür güzel bir sonuca ulaştık arkadaşlar. İkinci kat boyası atılıyor. Kestirmeler yapılıyor. Aşağı tarafta dün çektiğim onarılmış yerler onarılmış. Tekrar oralar da boyanacak ve bitecek arkadaşlar. Ustam, elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz abi.